Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesinde düzenlenen operasyonda tarihi eser niteliği taşıdığı değerlendirilen çeşitli objeler ele geçirildi. Bir şüpheli gözaltına alındı. İl Jandarma Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarihi eser kaçakçılığına yönelik yaptığı çalışma kapsamında bir kişide tarihi eser niteliği taşıyan objelerin bulunduğu bilgisine ulaştı. Ekipler bildikleri adrese düzenledikleri operasyonda Roma dönemine ait olduğu değerlendirilen 4 sikke, 1 küpe, 1 üçlü şamdan, 1 haç, 8 obje ile 1 çubuk dedektör ele geçirildi. Olayla ilgili 57 yaşındaki MK gözaltına alındı.